Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hatice Pekbay. Bugün yeniden bir ders çalışma vlogu çekiyoruz. Bir buçuk ay önce atmıştım galiba en sonki vlogumu. Evet. Ee, ondan sonra tabii ki ders çalışmaya devam ettim. Ama böyle aksamalar falan oldu. Hele ki son üç gündür çeşitli aksamalardan dolayı hiçbir şekilde ders çalışamıyorum. Ayrıca okul sınavlarım da vardı benim. Alttanlarım vardı, bilenler bilir. Onu da geçemedim. Yani birini geçtim, birini geçemedim. Bütün var. O yüzden bugün beş saat K P S S çalışıp bir saat e, büte hazırlanabilirim. Öyle düşünüyorum. E, birazcık hastayım ama yani kendimde o gücü bulursam altı saate hedefliyorum. Bulamazsam standart beş saatte devam edeceğim. O zaman başlayalım. Paragraf çözeceğiz. Böyle karma bir dil bilgisi çözeceğiz ya da direkt e, belirleyip de çözebiliriz o dil bilgisi konusunu. Onunla daha karar veremedim. Onun dışında matematiğe abanmak istiyorum. Çünkü matematiği hiç sevmiyorum. <laughs> En sonki vlogumda şey demiştim artık. E, matematiğin üstüne üstüne gideceğim. Şöyle olacak, böyle olacak. Evet, üstüne üstüne gittim. Ama hala istediğim yerde değilim. Üstüne biraz daha katarak ilerlersem e, on, on bir, on iki net falan yapabilirim ki zaten o netlerde bir şey istiyorum. O civarda bir şey istiyorum. Neyse, uzatmayayım. Bugün birazcık matematiğe yoğunlaşmak istiyorum. Zaten e, K P S S çalışmaya başladığım ilk andan şu zamana kadar hep üç dersten bahsettim. Türkçe, tarih ve matematik. Şu an hala aynı yerlerdeyim. O zaman bugünü beşinci gün olarak geçiyorum.
Çok şükür bu saate kadar ne yaptık biliyor musunuz? Türkçe sözel mantık videosunu izledik. Aker Hoca'nın kampındaki videoyu. Daha sonrasında e, paragraf çözdüm. Ses bilgisinden soru çözdüm. Yazım kurallarından soru çözdüm. Noktalama işaretlerinden soru çözdüm ve sözel mantıktan soru çözdüm. E, daha kontrol etmedim ama. Şöyle kontrol ederken göstereceğim zaten. Mesela bu da yazım kurallarının. Zaten bu fotokopide e, hem anlam bilgisi var hem de dil bilgisi var. Yani hepsi tek bir videoda, şey tek bir kitapta olduğu için e, tek tek kontrol edeceğiz şimdi.
Okuduğum paragrafta şunu söylüyor. En baştan okusam kararsız kaldım. Diyor ki, inat etmeyi, inanmayı ya da geleceğe iyimser bakmayı mı seçersiniz bilemiyorum ama bu üçünden en az ikisi bir araya geldiğinde iyi şeylerin gerçekleşmesi mümkün. Belki de birçok konuda ayrıldığımız gibi inandığı şeyleri yapan ya da yapmayanlar da olarak ayrılıyoruz. Buradan okuyacağım. Evet, kararımı verdim. Diyor ki, belki de birçok konuda ayrıldığımız gibi inandığı şeyleri yapan ya da yapmayanlar olarak da ayrılıyoruz. İnsan inandığı şeyi seçince zor bir yolu seçmiş oluyor. Çok şey direnmesi ve biraz da etrafta söylenenlere kulağını tıkayıp yoluna bakması gerekiyor. Biz inandığımız şeyi yapmaya çalıştıkça çoğunlukla inandığını yapmayan insanlar yapamazsın, boş ver diyerek yapmak istediğimiz şeyden bizi caydırmaya çalışıyor. Kim bilir bu caydırmalar yüzünden ne hayaller çöpe gidiyor ve keşkelerle dolu nice hayatlar yaşanıyor. Yani okurken o kadar şurama dokundu ki bence çok kaliteli bir paragraf olmuş. Bir de keşke doğru yapsaymışım. <laughs> Ama çok güzel acaba. Paragraf çöz. Çözdüm abi. Sözel mantık çöz. Çözdüm. Dil bilgisini çözdüm. Noktalama doğru. Yazım kuralları doğru. Ses bilgisi doğru. Sözel mantık doğru. Aa, sözel mantığı kontrol etmedim. Açtık. Bakalım. E, E, B, A. E, E, B, A. Çok iyi. D, E, D, C. D, E, D, C. Ya var ya. Allah'ım keşke Türkçeyi yapabildiğim kadar diğer dersleri de yapsaydım. Ama e, Türkçe'de de şöyle bir problem var. Süre problemi. Biraz yavaş çözüyorum galiba. Bak mesela kaç tane soru çözmüşüz toplamında biliyor musunuz? Matematiğim kıt. Matematiğim kıt. Şimdi yirmi dört, sekiz daha otuz iki, on iki daha kırk iki, elli. Ne? Gerçekten toplayamıyorum. Şaka mı? Rezil oldum. Bir dakika, gerçekten hesap makinesini açacağım. Nasıl ya? Sen şaka mısın? <laughs> yirmi dört artı sekiz artı on bir artı on iki artı on iki iki, üç, dört, beş, on iki. altmış yedi soru altmış yedi soru çözmüşüm Türkçeden ve kırk dakikalık bir soru çözüm, ne soru çözüm değil, İşte sözcükte anlam videosunu dinlemişiz ve iki saat otuz iki dakika ders çalışmışız. Çalışmışım. Şunu da göstereyim hatta. Allah. Nereden? Bakın ortaya iki saat otuz iki dakika yazıyor. Yani e, şu an kahvaltı bile yapmadık hala gerçekten. Ben biliyordum böyle olacağını. Erken kalksaydım böyle olmazdı ama bu aralar ekran sürem birazcık fazla. TikTok ve Instagram'ınki. E, geceleri çok çok geç yatıyorum. Bu gece hatta üç buçukta falan yattım. O yüzden geç uyandım. Geç uyandığım için de saat ikiyi kırk altı iken ben daha yeni birinci etütümü bitirmiş oluyorum. Maalesef. Teknolojinin zararları. Dönüp matematik çalışmaya başlayacağız. Konu dinleriz. Soru çözmeye çalışırız falan. En sonunda tarih. Ama verimli oldu. Çok güzel oldu. on dört Şubat'tan önce bitireceğim ben bunu. Çok mu çok zaman, çok mu fazla zaman verdim? Bence değil. Her gün sadece Türkçe çalışmadığım için bence gayet ideal bir gün sayısı yani. Mesela sadece Türkçe çözmüş olsaydım evet bir haftada falan biterdi. Bir hafta bile fazla gelirdi. Ama diğer derslere de yoğunlaşmam gerekiyor. O yüzden e, bu kitabı on dört Şubat'a kadar halletmeyi düşünüyorum. Sonrasında yeni kitap siparişleri falan veririz. Ha bir de şu var. Zaten daha öncesinde de söylemiştim. Uzun süredir fotokopi çektirmiyordum. En son geçen yıl yapmıştım böyle bir şey. Biliyor hocalarımız çok katı. O yüzden fotokopi çektirmeyi düşünmüyorum ama elimdeki kitap olarak olan Türkçe kitapları bitti. İndeks Akademi'den gelen kitap da bitmişti. Onu göstermiş miydim size daha öncesinde? Bu. Zaten bir ay oldu. Bitti yani. Ee, tabii bir ayda bitirmedim. İki buçuk haftada bitmişti galiba. Şöyle göstereyim tekrardan. Öyle yani bu bitti. Ee, yeni bir Türkçe kitabı almadım daha. Elimde e, benim hocamın kimi var? Yelda Ünal'ın şeyleri var.
Soru çözüm. Ne diyoruz lan bunlara? <laughs> Fotokopi olunca ne diyeceğimi şaşırdım. Tamam. Elimde Yelda Ünal'ın fotokopisi var. Yani soru bankası var aslında. Öyle desem daha iyi olacak. Ee, onu çözeceğim. Bu bittikten sonra Türkçe kitabı alabilirim. Alacağım zaten, alabilirim ne? Hem yeri gelmişken şunu da söyleyeyim. Siz de mesela kitap falan sipariş ettiğiniz zaman indirimli olsun istiyorsanız sınava hazırlanan öğrencilerin, hani bu paylaşım yapan öğrenciler oluyor ya, herkesin kendine ait bir indirim kodu falan oluyor. Ee, o indirim kodlarından faydalanabilirsiniz. Benimki de Hatice Blog olarak yazınca indirim kodundan faydalanabilirsiniz.
Bakıyorsanız bu videoyu arkadaşlar. Ben bayağı bir yaptım yani bu adam Galatasaray basit bir şey değil yani ben bunu öğreneceğim. Biraz biraz biraz. Birazcık öğreniyorum. Sonra beraber
Arkadaşlar vlogumuzun son dakikaları. Artık gereken çalışmalarımın hepsini sonlandırmış bulunmaktayım. Ne anlattığımın farkında değilim. Beynim durdu. Vlogumuz bu kadardı. Bence verimli bir gündü. Ee, şimdi ne yapacağım diye soracak olursanız eğer <laughs> Wattpad okuyacağım. Öyle yani. Wattpad okuyacağım ve uyuyacağım. Bu kadar. Bu kadar.